Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Modlu Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız geçen bölümde modları falan tanıtmıştık. Bu arada map'in düzlemi şu anlık böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bonbon Craft'taki evimi burayı yaptım. Ama aslında çok da güzel oldu Bonbon Craft'taki seri gibi. Fakat bu bölüm, bu seride daha çok yani çok güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Şimdilik bir dakika şuradan bir Battle Tower modunu enable yapayım çünkü modları araştırırken bir sıkıntı mı çıkıyor diye baktım. Fakat hiçbir modda sıkıntı çıkmadı şu anlık. Çok da iyi bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz bu şekilde. Şurada ne var? Şurada da karanlık bir şey var. Neyse bilmiyorum. Bu boşluk alanı arkadaşlar. Tarla yapacağız. Tarla, <clears throat> çiftlik gibi bir şeyler yapacağız. Ondan sonra burada şey çıkmış. Buradaki kuleleri de basacağız ilk başta. Neyse. Şimdilik başlangıç item falan yok. Fakat ben yine de böyle bir görüntü alayım demiştim. Bu arada bunun aşağısına doğru tren rayıyla ineceğiz. Ama gerçekten çok da güzel oldu. Yukarıdan böylemesine iniş. Çok güzel oldu. Ve buradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fırınlarımız var. İçlerinde 64 tane kömür var. Burada tohum, burada bitki ürünleri, burada yemekler, burada önemli eşyalar vardır ya. Lan o nereye çıktı? Tamam. Oradaki madenlerimizi koyacağız arkadaşlar oraya. Bu kömür bölmesine. Sonrasında buraya şey koyacağız. Zırhlarımızı koyacağız. Buraya bloklarımızı koyacağız. Buraya da kılıçlarımızı koyacağız. Burada da gördüğünüz gibi rengarenk sesine var. Burada bir tane kapı karşılıyor. Hemen şuradan geçince koltuklarımız var. Burada da şey var. Pastamız var. Buradan yukarı çıkmak için bir merdivenimiz var. Merdivenden çıktım ama böyle bir yer karşılıyor bizi. Sonrasında şuraya baktığımızda koltuklarla beraber yatağımız var ve burada bir tane balkonumuz var. Sonrasında şuradan bir çıkarsak şu yukarıda gördüğünüz gibi bir yer var. Bu yukarıdaki yere çıkıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada da chestlerimiz var. Zaten Modlu Survival Minecraft serimizdeki gibi yaptım. Buraya düşemesi aynı neredeyse. <clears throat> Ondan biraz aynı oldu. Ama sıkıntı değil. Bunun da yapılış videosu gelecek arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir inelim biz. Başlangıç itemlerimizi falan almadım. Fakat şimdi alacağım. Sizin gözünüz önünde. Fakat şunu kıracağım ilk başta. Bakalım gidecek mi? Minecraft mı hata verecek? Yok. Hata vermedi en azından.
Burada minecart alacağım arkadaşlar. Nedeni zaten oradan tren rayı inmek için böyle bir akılsızlık ettim. Onun için kusura bakmayın. Şimdilik bir de yemek alacağız. Yemek olarak da çok az chicken'dan alalım. Sonrasında şimdi şuradan bir sonramızı açacağız. Lan bu yoktu. Bir tane blok alalım. Şuradan Birchwood Planks'ten alalım ve şurayı kapatalım. Şuradan da şöyle yapalım. Burada da tezgahımız var. Tezgahtan da biraz pasta da yiyebiliyoruz. Burada da bitki türlerimiz falan var da. Şimdilik yani bu kadar da ev. Şimdi bu düzlük alanında yapacağımlarımız var zaten. Yani bir sürü şey yapabileceğiz. Şimdilik aşağı inelim biz bir. Şuraya dönme dolap gibi gidiyoruz bildiğin. Şurada iniyorsunuz aşağıya ve geldiniz. Şunu da alalım biz. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi etrafta kulelerimiz var. Allah belanı vermesin, korktum lan. Bu kaç tane kule çıktığını fark etmedim de en az 3 tane var. Çünkü görünümde 3 tane var. Fakat 4, 5, 6 falan <laughs> daha vardır bundan. Şimdilik biz bir şuradan Tree Copper modunun bize yarattığı bir şeyle. Lan. Niye kırılmadı? Şuna bak, kremit tarzında. Bu odun çok tuhaf. Korkutuyor beni. Neyse şuradan bakalım bunun neymiş. Ha, vagonla şey yapıyorsunuz. Bir şeyler filan yapabiliyorsunuz ve şu kapılar çok hoşuma gidiyor. Şunun kapısı ayrı bir hoşuma gidiyor ama siyah kapı daha hoş. Bir tane balta, bir tane de kazma alalım. Şunu kıralım. Tamam, şu kremitlerden almayalım çünkü kremitler tek hamlede düşmüyor. Şuradaki ağacı kesebiliriz. Şuradaki ağacı 5 tane çıktı. Şuradaki ağacı kesebilir miyiz? Burada olmuyor. Koyun. Koyun eti de çıkması ayrı bir hoşuma gitti 14.1'de. Tabi bu modlardan kaynaklandığı için bir şey yok yani.
Şimdi bizim bir ileri doğru gitmemiz lazım. Fakat buralardan bir madene de inmeyi planlıyorum. Fakat ben en iyisi onu şimdi mi yapsam ki? Madene de ray döşemeyi düşünüyorum. Zaten geçen modlu Survival serimizde de vardı o. Fakat bizim ilk başta odun toplamamız lazım. Çünkü odunumuz yok. Odun bakımından küçüğüz. Miniyiz. Boş ver. Neyse devam et. Oha! O ne? Olamaz. Yok artık. Benim kuleme geldiyse. Kulem nerede benim? Ha orada, tamam, <laughs> yokmuş bir şey. Şimdi biz bir gidelim. Şuradan da bir etimizi yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Şimdi gidelim bakalım. Bu piyon da tuhaf yani bu piyon. Oradan turuncu, şurada yeşil, diğer taraflarda siyah gibi bir şeyler var da. Oha! Aa çok bildin. Şuraya da bir bakalım en iyisi biz. Bakmazsam olmaz. Fakat okçu falan vardır. Okçu iskelet falan. Beni korkutuyor. Şu an için siz fark etmiyor olabilirsiniz ama arkadaşlar ben çok korkuyorum. O yüzden yemedi. Çıkalım yukarıya. Zaten farklı maden modu da var. Onunla beraber daha da eğleneceğiz yani bu seride. Bu ne lan? Aslında kaybetmeyiz de ya. Evlerimizi kaybetmeyiz. Çok güzel oldu bu da. Nedenini söyleyecek olursanız kuleleri <laughs> takip ederiz. Kuleler nerede çıktı, ne etti? Burada. Çat. Şuradan kazalım. Bir de bizim oraları ağaçlandırmak lazım. O yüzden şuradaki ağaçlarımızı topladık ve koyun gördüm. Koyun görmek şans getirir derler. İnanmıyorum <laughs> bu işlere de. Neyse. Şimdi bizim bir gidip Oo. Şimdi diğer kule nerede? Diğer kuleyi bulmak lazım. Burada bir maha buldum. Oha. Ne çabuk akşam oldu ya. Şuradaki odunu da alayım. Tek hamlede iyi alıyorum. Lan kral. Beni sinirlendirme. Ağzının ortasını yapıştırırım ha.
Hadi bakalım çıkalım. Woohoo! Hiç çıkmadım biliyor musunuz <laughs> arkadaşlar ben buradan. Normalde indim de hiç çıkmadım. Fakat çıkışı da eğlenceliymiş. Neyse. <laughs> Şimdi biz bir şeyimizi falan kararlaştıralım da neyse. Şimdilik buraları bir ağaçlandıralım arkadaşlar. Burası zaten dekorasyon olacağı için buralara ağaçlandıralım. Buralar ağaçlık olsun. Şimdilik bizim eve biz bir yukarı katımıza çıkalım. Ona orada da bir uyuyacağız. Evin içinde inşallah örümcek falan yoktur ha, korktum. Şöyle gelelim ve yattım. O ne oluyor lan? Ha şeymiş. Şey ölüyormuş. Adı nedir? <laughs> Adını bilmediğim şey ölüyor. Ha, iskelet. Okçu iskelet var ya, o nokta nokta. O ölüyor. <laughs> Ölsün işte. Hiç sevmezdim onu ben. Arkadaşlar bu arada yepyeni serilerimiz devam edecek. Fakat bizim seri ya, yani istediğiniz bir seri varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz ve o seride başlayabilirim. Oho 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 oho. Tamam. Creeper sen beni görmüyorsun, ben de seni görmüyorum. Ah! Kaçın! Yardım edin! İmdat! Aha, ne oldu ki? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? İşte bu. Neyse arkadaşlar, ben zaten diğer videoya biraz daha gelişmiş olarak geleyim en iyisi. Çünkü bu yani çok zor olacağına benziyor. Çünkü etrafta ağaç yok. Hem ağaç yok hem de bazen sıkıntılar da yaşayabilirim. Ben en iyisi bir taştan kendimi geliştireyim. Ondan sonra da yani devam edeceğiz. Fakat ben video dışında baya bir gelişeyim en iyisi. Çünkü bu çok zor olacak arkadaşlar. Lan kırıl, vallahi döverim. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Fakat biz pek bir şey yapamadık. Ben madeni falan ayarlarım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben video dışında falan. O yüzden sıkıntı yok. Şimdilik bizim şöyle bir gidelim biz. Bu modların devamı gelecek arkadaşlar. Nerelerden falan indirdim. Zaten o videonun aşağısına da yazdım ben bunu yorum. Ne yorumu ya? Bir kere bir yorum diyorum. Gel gel gel. Sana baltayla vuracağım.
Oha! İntihar etti bildiğin adam. Creeper! İntihar ettin dostum. Oha! Hiçbir şey olmadı ha. Neyse boş ver. Olmasın da zaten olmasını da istemiyorum. Nokta nokta. Oha! Karanlık bölgede ne olursa karanlık bölgenin sırrı. Aman <laughs> boş ver ya. Saçmaladım iyice videoda. Neyse şuradaki şeyleri bir kazayım ben. Arkadaşlar ben iyisi ben bunu da video dışına bir kazayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve kırıldı da aynı. <clears throat> Kırılması da bizim bir şansımız da geldi. 60 tane bundan oldu. Şimdilik çok iyi. Şunu bir kazalım. Şuradan da bir tane daha tohum bulmam lazım. Aa gördüm. Fakat şunu da kazacağım ne olur ne olmaz diye. 3. Biraz daha lazım bana. Biraz daha verin lan. Oha o ne? Bir şey gördüm sanki. Gördüm. Fakat hepsi şey. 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 Bir dakika lan. Bu şey. Çok tuhaf bir rakam. Ne rakam ya, kafam gitti. Ya bu videonun başına da şöyle faillerle geçen bir bölüm işte. Çok fazla fail yaşadım. Neyse şimdilik biz bir evimize gidelim. Fakat bu modları yine göstereceğim sizlere, merak etmeyin arkadaşlar. Buraya ne koyacağım biliyor musunuz? Hiçbir şey. Burada buraya elmaları koyalım. Şu eti koyalım. Blok kısmına bundan koyalım. Şunları koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Bir tanesi bile büyümemiş. Nokta noktalar. Tamamdır. Dağ tavşanı. Koyun avına çıktım. Öleceksin dostum. Gelin lan buraya. Nokta noktalar. Nokta nokta. Hop. Hop. Sana daha iyi sıçrıyorum ben.
Lan. Çat. Çok atıştıksın dostum, sen çok eziksin. Şuna da tek attım. Şuradaki yok, o yavruymuş. Onu boş ver. Şuradaki tavşanı da öldürelim. Tavşan. Tavşan gel bakayım buraya. Gel koçum. Gel gel gel. Tavşanlar ne sesi çıkarır ya? Rabbit, rabbit, rabbit. Yok lan, bu kurbağaydı değil mi? Ne kur? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya! Ça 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 ça. Gel lan buraya. Nokta noktalar. Oha! Dağ tavşanı. Hayvan gibi olurlar. Bu ne rabbit hide? Gel lan buraya. Yepyeni bir seri başlangıcı. Vuramadım. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Sen öleceksin dostum. Eninde sonunda öleceksin. Ben de o ölümü erken yapmaya çalışıyorum yani. Benim de bir isteğim var sonuçta. Ya bu öldü. Şuna bir çıksa. Çıkmadı ya, terbiyesiz. Minecraft niye? Neden Minecraft? Kendim atarım aşağıya. Kendim atarım. Atarım bak. Atarım. Acaba buralardan şey olabilir mi? Heh. Oluyormuş cidden de, neyse. Zaten buradaki Oha. Ha, yanındaki değilmiş. Şurada bir su alsa atlarım var ya. Tabi tutturamam yine. Ona lan aşağı doğru bir yol var bildiğin. Oho. Şuradan inelim biz bir. Burada da ağaçlar var da. Allah cezanı. Heh, tamam. İyi, buralarda pek bir şey yokmuş. Tamam, bunları kaza aldım. Başka bir tarafta da olması lazım. Yani niye kırılmıyor bu akasya odunu ya? Beni sinirlendirme Minecraft. Seni nokta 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 yaparım. Seni de öldüreceğim, seni de öldüreceğim. Canım istiyor, canım istiyor. Bana ne, canım istiyor.
Seni de öldürmek istiyorum. Çat. Öldü. Seni de öldürmek istiyorum. Ha, sen de öldün. Seni de öldüreceğim. Uçarak vurdum ya. Uçarak balta vuran ilk kişiyim ben. Neyse. Kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Fakat bu bölümde pek bir şey yapmadık. Öyle boş boş gezindik. Biraz da olsa malzeme topladık. Tavşanlarla <laughs> öldürdük. Şu kulelerden birine basmayı çok isterim aslında. Diamond bulmam lazım benim daha doğrusu da. İlk başta benim başka yerlerden diamond bulmam lazım. Hele de madenden diamond lazım bana. Bir şey yok mu? Nereden onu? Au, büyük bir fail oldum. Şimdi yukarı boş boşuna çıkacağım. Ama yukarı çıkınca da videomuzu da noktalayacağız. Merak etmeyin zaten. Şöyle koş. Hop. Gidemedim. Ne gidememesi? Gidemesem buradan nasıl olsun? Hı, tamam. Şöyle. Tabii bu yamuk yumuk yolları <laughs> sadece tren istasyonu için yaptım. Güzel olsun diye. Şöyle. Hop. Hop. Ve yaptım. İçimde çok korku bir hissi vardı. Fakat bir daha yok. Dışarıya o bloktan almadan gitmem. Neyse şimdilik şu yemekleri de bir koyalım. Şu bitkilerimizi de ilk kez koyacağız. Bunları. Hatta şu şeyi de koyayım. Şunu da koyayım. Şundan. Şu bloktan. Şu yemeği al gelelim. Şuradaki etleri koyalım. Şunu koyalım. Şuradaki kahvaltıyı koyalım. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Allah belanı. Nokta nokta. Sen nereden çıktın lan? Sen nereden çıktın lan? Nereden çıktın lan? Hı? Hı? Yani oğlum öleceksin işte. Eceline mi susadın ne? Allah Allah. Lan burayı ışıklandırmak lazım. Allah bilir bu sefer çıkacak mı? Korktum. Yatmam lazım. Yattıktan sonra videomuzu noktalayalım. Oradaki korkuyla her şey olabilirdi. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ben sizler şurası kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.